Merhabalar arkadaşlar, ben Elvan Özduman. Uzun zaman oldu. Video paylaşımına ara vermek zorunda kaldım. Belli zamanlarda bu zamana kadar en azından bildiğim oyaları sizinle paylaşmak için videolar çekeceğim. Sümbül oyası ile başlamak istiyorum. Bu şekilde pembe ve krem kurdele ihtiyacımız olacak. Bu renkler tamamen sizin isteminizle ilgili, istediğiniz renkler yapılabilir. Bunlarla ilgili süslemeleri var tabii ki. Şimdi ben hem armut boncuk kullandım iç tarafına şu şekilde, hem de ucuna minik bir inci kullanıyorum. Bunu en son işlem olarak göstereceğim zaten. Bunun dışında iki tane kurdeleye ihtiyacımız olacak. Eni 3 santim, uzunluğu da 11 santim. Bu şekilde. Ben bunları kesip ve bu şekilde yaktım. Dilerseniz başlayalım. Şimdi bunları kenara alalım. Bir de mümkün olduğunca kurdelenin renklerine yakın yaparsanız en azından çok da fazla gözükmez. Zaten normalde bunun yeşil yaprağa ihtiyacı olması gerekiyor ama ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Yani iki renk kullanıp üst tarafını açık pembe, alt kısmı krem ya da beyaz yapılabilir. Bu şekilde tülbenti monte edeceğim. 11 santim söylemiş olduğum gibi uzunluğu, eni 3 santim, krem ya da beyaz altta kalacak. Üstte de renkli, yani bu şekilde açık pembeyi kullanıyorum. Normalde bu oya yaprak yapımı için kullanılan bir model bu şekilde. Bir de normalde yaprak yapılırken bu yakılan kısım iç tarafta kalıyordu bu şekilde. Ama ben bunu bu şekilde üstte kalacak şekilde uygulamaya başlayalım. Söylemiş olduğum gibi pembe üstte, krem ya da beyaz altta olarak. Normalde göz kararı başlanabilir ama siz isterseniz bu şekilde ikiye katlayıp kendinizce ölçü yapıp bu şekilde bu kısımdan başlayabilirsiniz. Bunun dışında bu şekilde üst üste getirdim. Bu şekilde çapraz yapacağım.
Birinci dilimimiz oldu. Bundan 4 tane olacak. Devam ediyorum. Bu ikinci kısım. Üçüncü kısma geliyorum. Ve sonuncusunu yapacağım ve bitireceğim. Bu şekilde şu kısmı düğümümüz içeride kalsın. Bu şekilde. En sonunda şu kısma, yani bitirdiğim olduğum kısmın tam şu kısmına tekrar batıyorum. Ve şimdi bunları birleştireceğim. Ve ipimi çekiyorum. Şimdi bunun düzeltmesini sağlayalım. Bunları böyle yapraklarını üst üste getirelim. Yani bu şekilde bunlar böyle üst üste gelecek. Gerçekten hem videoyu çekip hem bu işlemi yapmak biraz zor olabiliyor. Maksat size öğretebilmek. Umarım yardımcı oluyorumdur. Ve bunu şimdi buradan sıktıktan sonrasında ben iki tur atıyorum. Öncelikle bunu buraya sabitleme işlemi diyelim. Sonraki işlem de süsleme bölümü. Şimdi bu şekilde Şimdi bu alt kısımdan iç tarafa iğnemizi çıkarttık. Söylemiş olduğum gibi armut boncuk ya da damla boncuk. Bir de minik incimiz var. Bu şekilde. Şimdi öncelikle armut kısmından tekrar geçiriyorum iğnemi ve tekrar dış kısma çıkacağız. Sağlamlaştırmak adına bu işlemi bir kez daha yapmak istiyorum. Emeğimiz boşa gitmesin. Sadece bu işleri hediye etmek için kendimize de yapmıyoruz. Satın alacak kişiler de en azından emeğin karşılığında görmesi gerekiyor. Bu kadar işlemden sonrasında onun en azından tohum boncuklarının kopması pek de uygun olacağını zannetmiyorum ama yine de biz şu şekilde tekrar çıkartıyorum. Yine aynı işlem demiştim. Tekrar armut boncuğun içinden dışına doğru yaptık ve bunu burada bir kez daha batalım ve bitirelim. Bunu tığ işi olabilir, iğne oyası olabilir, tülbentlere, havlulara, toka yapılabilir. Artık bu kısım tamamen sizin bakış açınıza bağlı, kullanacağınız yerlere bağlı. Bu kısım mesela tohum da olabilirdi, tek inci de olabilirdi. Bu şekilde bitirdim ben. Videolarıma devam edeceğim. Beğeni yapıp, abone olup bana katkıda bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.